Stüdyo ABD'ye hoş geldiniz. Ben Eda Özdemir. Amerika Birleşik Devletleri bazı haberleri, gelişmeleri değerlendiriyoruz bu programda. Konuğumuzla birlikteyiz. Gedik Üniversitesi Asya Pasifik Merkezi Müdürü ve öğretim üyesi Sibel Karabel bizlerle. Sibel Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Amerika-Çin arasında yarı iletkenlerle ilgili son gelişmeleri bir değerlendirerek başlayalım isterseniz. 2027 yılına kadar çiplerle ilgili tarifelerin uzatıldığı başlığını takip ediyoruz. İkili ilişkilerde de belirleyici bir dinamik olarak karşımıza çıkıyor. İlk olarak çiplerle ilgili, bu uzatılmayla ilgili ilişkiler üzerindeki yansımaları neler olacakla ilgili neler söylersiniz?
Evet, önemli bir gelişme. Aslında Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı, yani Bakanlığı'nın raporu da, yani daha doğrusu bir senelik soruşturmasından sonra oluşturulan rapora dayanan bir karar bu. Şöyle söylemek gerekiyor, hatırlayalım Ekim 2025'te, yani birkaç ay önce Amerika Birleşik Devletleri Çin arasında o çoklu tarife artışları, yani tarife haddini de aşan, %100'leri aşan tarife haddinin artışları ve karşılıklı aslında ticari salvoların bir nebze durulduğunu görmüştük. Birkaç müzakere turundan sonra nihayet Ekim ayında, Ekim 2025'te hem Amerika Birleşik Devletleri hem Çin bir senelik belli duraklamalara karar vermişti. Yani bu fentanil gibi önemli sentetik opioidlerle ilgili kararları da içeriyordu. Aynı zamanda hem tarifelerin bir senelik bir takım tarifelerin askıya alınması, hem de aynı zamanda gemicilikle ilgili yaptırımların liman ücretlerinin bir seneliğine durdurulmasını da kapsıyordu. Burada Çin'in özellikle yarı iletkenler bağlamında nadir elementleri, özellikle 2023 yılından itibaren nadir elementleri uyguladığı ki Çin için bir avantaj, jeopolitik ve jeostratejik bir avantaj, küresel çapta nadir elementleri işleme, üretme kapasitesi ve Çin de bunu jeopolitik bir kaldıraç olarak 2023 yılından beri nadir elementlerin arzını kısıtlama yoluna giderek optimize etmeye çalışıyor kendi ulusal güvenliği bakımından. Şimdi en son Ekim ayında olan bu kısa uzlaşmada, aslında kısa ateşkeste diyebiliriz, yani kısa süreli bir ateşkeste, bununla ilgili bu politikasını ara vereceğini duyurmuştu ve taahhüt etmişti. Şimdi bu son rapora baktığımız vakit aslında 18 aylık bir ertelemeden bahsediliyor. Yani ertelemeden bahsedilen konu olan mevzu yarı iletkenler, Çin menşeli yarı iletkenlere yönelik gümrük tarifelerini %0'a çektiklerini belirtiyorlar.
Bu rapora göre Amerika Birleşik Devletleri ticari temsilcileri ve aynı zamanda bu tarifeler uygulanmaya başlanmadan önce 30 günlük en geç 30 günlük bir süre içinde önceden haber vereceklerini bildiriyorlar. Şimdi burada bir hem şöyle bir raporu incelediğimizde şunu görüyoruz. Hem bir yandan tırmandırılmak istenmediğinin çok net ifadeleri var. Yani bu tarifelerin uygulanmasının ertelenmesi ve en azından bu dönemde, yani bu 18 ay, 23 Haziran eğer bu karar devam ederse ve bu karar alınmakta sürdürülebilir bir politika devam ederse 23 Haziran 2027 tarihinde %50, yani çip menşeli yarı iletkenlerde özellikle eski teknoloji olan, yani otomotiv sektörünü ilgilendiren, belli ekipmanları ilgilendiren yeni nesil değil eski nesil teknolojilere yönelik yaygın kullanılan çiplerle ilgili çok ciddi bir baskılama aracı olacak Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Şimdi burada bir önemli konu daha var. Bu hem bir yandan bu kısıtlamaların tehir edilmesi, bir yandan tırmandırılmak istenilmemesinin de göstergesi. Aynı zamanda raporu okuduğumuzda gerçekten şunu görüyoruz. Çin'in küresel çip stratejisi çok ciddi bir şekilde eleştiriliyor. Ve Çin'in bu konudaki hakimiyeti, yani küresel hakimiyetinin, hakimiyet kurma, liderlik aslında stratejisinin Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliğine doğrudan tehdit olduğu da belirtiliyor. Şimdi dolayısıyla biz bunu şu konjonktürde nasıl okuyabiliriz? Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri Çin'in bu stratejisini, yani çip endüstrisinde, yarı iletkenlerde, nadir elementlerdeki avantajlarında küresel hakimiyetini olabildiğince sınırlandırmak istiyor. Bu politikasını devam ettirmek istiyor ama elinde belli kaldıraçlar var, kullanabilecekleri alanlar var, kullanamayacağı alanlar var. Yani bu karşılıklı bağımlılığın belirlediği aslında alanlar, hakimiyet verdiği hem Amerika Birleşik Devletleri'ne hem Çin'e hakimiyet tanıdığı alanlar, karşılıklı bağımlılıktan kalanları değerlendirirsek, <clears throat> pardon. Ve dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bu stratejisini son derece aktif bir şekilde devam ettiriyor ama en azından şimdilik bunu ilerideki ticaret müzakerelerine, ilerideki fentanille ilgili olası müzakerelere, ilerideki tarifelerle ilgili müzakerelerde kaldıraç olarak kullanabileceği noktasında bir yorum yapılabilir. Bu değerlendirme aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejisini bağlamında yorumladığımız vakit en makul olabilecek senaryolardan bir tanesi. Bir de bize şunu da gösteriyor. Şimdi eğer bu ilişkiye baktığımız vakit, yani Trump yönetimi ilk döneminden itibaren ticaret müzakereleri Amerika Birleşik Devletleri Çin arasındaki Tarife hadlerinin karşılıklı olarak arttırılması, zamanla azaltılması, karşılıklı misillemelerle gelişen ve sonunda uygulansın uygulanmasın kısa süreli müzakereler, kısa süreli anlaşmalarla ilerleyen bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Burada da belirli kısa dönemli, belirli karlar, belirli kaldıraç kuvvetleri göz önünde bulunduruluyor ama her zaman altını çizdiğimiz bir husus var. Amerika Birleşik Devletleri Çin arasındaki ticari ve ekonomik dinamiklerin çok derin, yapısal aslında bir derinliği var. Çok derin ve gerçekten yapısal bir derinliğe sahip. Dolayısıyla şu an için Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar bunu ulusal güvenliğine doğrudan tehdit olarak nitelendirse de bu raporda tehir etmesi, ertelemesi gelecek olası müzakerelerde elinde kullanabileceği bir koz aynı zamanda. İkincisi de piyasalar açısından da hem Amerika Birleşik Devletleri'ni de sarsıyor. Yani üretim, tüketim dengesini de etkiliyor. İthalat, ihracat dengesine çok ciddi etkisi var. Hem piyasalara hem sanayiye çok dolaylı, yani kritik dolaylı ve kritik de etkisi var. Dolayısıyla bir nebze nefes aldırmak için aslında ara için hem kaldıraç stratejik olarak da kullanılabilecek bir hamle olarak okunabilir.
Sibel Hanım, burada Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle yayınladığı Çin'in askeri ve güvenlik gelişmelerini analiz ettiği raporunu detaylandırmak da yararlı olacaktır seyircilerimiz için. Burada vurgulanan giriş cümlelerinden bazıları Ulusal Strateji Belgesi'ne de atıflar içeriyor ve bu atıflarda da Amerika Çin'i baskı altına almayı, kontrol etmeyi ya da aşağılamayı amaçlamamaktadır deniyor. Bunun yerine Başkan Trump'ın ulusal güvenlik stratejisinde ifade edildiği üzere hedefi yalnızca Hint Pasifik'te herhangi bir devletin Amerika'ya veya müttefiklerine karşı bölgesel ya da stratejik üstünlük kurma kapasitesini engellemektir deniyor. Ama oradaki ifadeler daha sert olarak da yorumlanmıştı aslında Çin'e karşı ifadeler. Diğer bir taraftan Rusya'nın daha olumlu karşılayabileceği bir çerçeve olarak karşımıza çıkan ibareler vardı. Buradaki Ulusal Strateji Belgesi'ndeki Çin atıfları ve şimdi bu raporda karşımıza çıkan savunma sizin okumalarınızda neye tekabül eder? Neler söylersiniz?
Evet, bu her iki belgeyi, yani aynı ay içinde yayınlanmış her iki belgeyi bir potada değerlendirmek çok makul bir değerlendirme gerçekten. Çünkü bir tanesi ulusal güvenlik strateji belgesi ve hem Amerika Birleşik Devletleri'nin kamuoyuna, kendi kamuoyuna, hem dünyaya hem kongreye aynı zamanda, yani Başkanın kongreye de mesajlarını içeriyor. Amaçlarını, hedeflerini, dış politika dinamiklerini, yani en azından kısa vadeli dinamiklerini arz ettiği bir belge. Bu belgenin tonu haliyle, yani 2000 yılından itibaren aslında kongre için hazırlanan, yani Çin'in aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasetinde, dış siyasetinde ve yerel dinamiklerinde Çin'in ne kadar artan bir ivmeyle yer kazandığını da, yer bulduğunu da aslında kanıtı olan bir belge. 2000 yılından itibaren her sene, her sene Pentagon kongreye sunulmak üzere Çin'in askeri gelişimini, askeri modernizasyonunu çok teknik değerlendirmelerle ve aynı zamanda uluslararası ilişkiler literatüründe kullanarak tek terminolojiyi çeşitlendirdiği bir değerlendirmeyle sunar. Bu hem kongre için Çin konusu, çünkü bir partizan konsensüsün, yani her iki partinin de Amerika Birleşik Devletleri siyasetindeki ortak tehdit algısının da olduğu temel başlıklardan bir tanesidir. Dolayısıyla hem bütçe görüşmelerinde Çin'le ilgili çıkarılacak yasalarda hem Temsilciler Meclisi hem Senato'ya aslında gerçekten ışık verici bir doküman olarak nitelendirilir. Şimdi Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi daha diplomatik tonda bir belge. Yani doğası itibariyle daha diplomatik olması gereken bir belge. Buna rağmen ulusal güvenlik, özellikle Trump yönetiminin ilk döneminde, yani 2017'deki güvenlik belgesiyle, ulusal güvenlik strateji belgesiyle başlayan bir süreç var ki Çin açısından, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'i nasıl çerçevelediği bağlamında önemli bir dönüşüm aslında gözlemlemiştik. Çin'i revizyonist bir güç olarak tanımlamıştı Trump yönetimi ilk döneminde, Rusya ile birlikte revizyonist güç olarak tanımlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin çok ciddi sistemik bir rakibi olarak görülüyordu. Ve Çin'in özellikle ekonomi politikaları, ticari pratikleri Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliğine doğrudan tehdit olarak tanımlanıyordu. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşık son 40 yıldır Çin'e karşı politika geleneğinin tamamen tersini yüzünü eden bir strateji belgesi yansımasıydı aslında bakılırsa Biden yönetiminde büyük ölçüde devam ettirdi. Ton olarak, diplomatik ton olarak. Şimdi biz bu seneki belgeye, Trump yönetiminin ikinci dönemindeki belgeye ana hatlarıyla bu yayını da yapmıştık gerçekten. Baktığımız vakit evet, Çin'in tekrar özellikle ekonomik güvenlik bağlamında Amerika Birleşik Devletleri'ne tehdit oluşturduğu ama tonunun sertlik bakımından 2017'deki belgeye göre nispeten, yani Çin revizyonist güç olarak yine tanımlanıyor ama revizyonist olarak tanımlanmıyor. Yani sistemik bir rakip olarak tanımlanıyor ama daha çok ekonomik güvenliğe ağırlık verilen bir tehdit anlayışı olduğunu gözlemlemiştik. Şimdi bu belge nispeten daha evet sert, çok Tayvan noktasını çok ciddi birinci ada zinciri, ikinci ada zinciri bağlamında değerlendiriyor. Çin'in askeri gücü, askeri modernizasyonuna yine atıflar var.
Ekonomik güvenlik gerçekten çok çok mühim. Zaten Trump yönetiminin yönetim anlayışında ekonomik güvenlik bir numaraya, yani dış politikadaki güvenlik çekincelerini sıraladığımız vakit Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump yönetimi ekonomik güvenliği bir numaraya yerleştiriyor. Dolayısıyla bu belgede tonun bir nebze azaltıldığını ama Çin'in gerçekten sistemik rakip olarak görülmekten vazgeçilmediğini görüyoruz. Rusya ile ilginç bir şekilde önceki dönemde birlikte ele alınırken Rusya'yı Avrupa başlığı altında Avrupa ile stratejik ilişkilerinin tekrar tesis edilmesi yönünde ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kılavuzluğunda aslında geliştirmesi yönünde nasihatler şeklinde, öğütler şeklinde yer aldığını biliyoruz. Şimdi bu askeri son, yani 2025 her sene yapılıyor ve her bir başkan döneminde 4 sene, yani 4 kez bu belge yayınlanıyor. Önceki belgeler Trump yönetiminin önceki 2017, 2018, 2019, 20 belgelerini kontrol ettiğimiz vakit şunu görüyoruz. Çin, bu belgelerde Çin'in askeri modernizasyonu, askeri modernizasyon değerlendirilirken hem savunma bütçesi harcamaları hem de hem tatbikatlar, yani Çin'in kendi askeri kapasitesini geliştirme gücü, bununla ilgili çabaları, hem de gerçekten bu modernizasyonu Çin'in hava, kara, deniz gücünü entegre bir şekilde geliştirme kapasitesi gözlem altında tutularak değerlendiriliyordu. Ve burada ortaya çıkan Amerika Birleşik Devletleri içinde askeri bir tehdit, çok ciddi askeri bir tehdit ama gelecekte, yani tırnak içinde gelecekte Amerika Birleşik Devletleri'ne meydan okuyabilecek bir askeri güç olarak tanımlanıyordu. 2021'de ton biraz daha sertleşmişti. Ama şimdi bu askeri belge, son askeri belgede biz tarihler görüyoruz. Yani Tayvan için çok ilginç. Belki de şimdi çok senaryo analizleri çok yapılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin informal bir şekilde de yapılıyor. Çeşitli komitelerde, kongrede de yapılıyor. Tayvan'da da yapılıyor. 2027 tarihi daha önce de verilmişti. Ama bir askeri belge, yani kongreye sunulan resmi bir belgede Savunma Bakanlığı, yani şimdiki adıyla Savaş Bakanlığı'nın ilk defa tarih vererek, net bir tarih vererek Çin'in Tayvan'ı zorla tekrar birleşmeye zorlayacağı bağlamı önemli. Yani 2027 tarihi veriliyor ve bu tarihte Çin'in 2024 yılından itibaren Tayvan etrafında yaptığı tatbikatlar, Çin'in kendi askeri gücünü, yani buradaki senaryolar da aslında söyleniyor. Yani bir karadan bir deniz saldırısı ya da amfibi bir saldırıyla birlikte ya da oradaki limanlara erişimin, Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle erişimini kısıtlayacak şekilde Çin'in tatbikatlarla kendini bu konuda askeri kapasitesini ve güç projeksiyonunu arttırdığının altı çiziliyor. Ve Tayvan'ın sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten çok paralellikler var. Diğer doküman, yani ulusal güvenlik stratejisi her ne kadar diplomatik bir dil, diplomatik bir ton alsa da <clears throat> Orada yaptığımız yayında da benzer şekilde altını çizmiştik. Birinci ada zinciri ve ikinci ada zincirinden bahsediliyordu.
Hı hı.
Yani bir ulusal güvenlik strateji belgesinde sanki bir askeri ve stratejik bir doküman belgesi havası veren birinci, ikinci ada zincirlerinden bahsediliyordu ve orada Tayvan'ın yeri, Çin'in birinci ada zincirindeki yeri, Tayvan'ın stratejik bir düğüm, bir boğaz olması oradaki, yani Japonya, Tayvan, Filipinler hattındaki Tayvan'ın yeri ve buradaki Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri gücünü müttefikleriyle birlikte geliştirmesinden bahsediliyordu. Benzer şekilde Tayvan yine birinci ada zinciriyle, Çin yine birinci ada zinciriyle anılıyor bu askeri belgede de. Ve 2007 tarihinin sonuna kadar, yani 2007 yılının sonuna kadar Çin'in burada askeri kapasitesini öyle geliştirdiğinden bahsediliyor ki Tayvan'ı işgal edip burada bir savaşı kazanabilecek şeklinde tanımlanıyor. Yani bu gerçekten kritik.
Hı hı.
Bu daha önce bizim alışkın olmadığımız bir çok netlik daha doğrusu. Yani Trump yönetim
Sanıyorum ki bağlantıda bir sıkıntı yaşıyoruz. Sibel Karabel'i şimdi tekrar yayınımıza alacağız ama bir değerlendirme yapacak olursak, genel anlamıyla neleri konuşuyoruz üstüne gidecek olursak, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki yarı iletkenler meselesini ve bununla ilgili tarifelerin ertelenmesi meselesini konuşuyoruz 2027'ye aslında. Diğer bir taraftan ikili ilişkilere baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Stratejik Belgesi'nde öne çıkan Çin ibareleri var ve burada yeni yayınladığı raporda Amerika Birleşik Devletleri diyor ki biz Çin'i aşağılamak ya da ötekileştirmek, bir şekilde kendimizden ayırmak ve tırnak içinde düşmanlaştırmak için bunları söylemiyoruz. Biz bunları aslında Çin veyahut farklı müttefiklerimize karşı, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı bir hareket, bir aksiyon olduğu takdirde daha genel bir ifade kullanıyoruz şeklinde söylemiştik diyeceğiz. Buradan burada konumuza tekrar ulaşamadığımız bilgisini aldım. Yönetmenimden araya gideceğiz.